Yarın içtimadan sonra yanıma gel.
Yine kibritle mi gelin komutanım?
Kibritle gel.
Emredersiniz komutanım. 792, 793, 795.
Ne o lan kibritçi? Yine nöbette radara mı geldin?
Yok arkadaş. Bak bu adam insan değil ha. Sigarayı yakıyorum. İlk fırtı çekmeden tepemde bitiyor. Adam topraktan çıkıyor sanki.
Bu yavşak radara geliyor. Biz de güneşin başında bunu kontrol ediyoruz. Cezayı o mu yiyor ben mi anlamadım anasını satayım.
Kaçta kalmıştık kardeş?
Bana mı soruyorsun lan?
Bana bak bu oğlum. Zaten güneş geçmiş çatıma.
Madem saymıyorsun ne sikime duruyorsun lan başında o zaman sen? Nöbetçi değil misin?
Lan ben senin kibritini mi sayıyorum? Beynim haşlanmış zaten.
Ya ben senin arkadaş geri dön başa dön.
Bitmez bu askerlik böyle arkadaş.
Oğlum niye başından beri saymıyorsun? Başında bekliyorsun say bari ya.
Ceza senin, sen sayacaksın. Ben başında duracağım.
Arkadaş say.